Kulak çınlaması. Ginkgo seti B kullandım. Kulak çınlamasına Allah razı olsun. Uyuyamıyordum, uykuya dalamıyordum, uyanıyordum falan filan diyor. Hiçbir rahatsızlığım kalmadı. Ginkgo. Nereden bulayım ben ginkgo'yu? Elhamdülillah o kadar ürünümüz var ki. Ginkgo. Şimdi bayanın birisi geldi. Bir poşet dolusu kutu böyle. Nedir dedim. Siz ginkgo iyi gelir kulak için diyorsunuz da ben kullandığımda bir faydasını görmedim. Dedim, bizim ürün mü? Yok, başka firma. Getir bakayım. Başka bir firmadan ginkgo almış gelmiş şikayeti bana. Oraya gitsene. Oraya gidemedim, size geldim. İyi ettik. Açtık baktık. İçinde bitki tozu. Ekstrak değil ki bu dedim, zaten etki yapmaz. Çok param boşa gitti de falan. Ne yapayım yani? Bana gelmemişsin, başkasına gitmiş. Adam içinde ekstrak diyor. bir miligram ekstrak yok. Bitki tozu öğütmüş, doldurmuş. Belki ginkgo bile koymamıştır. Hayvan yeminde koyanlar, ürünü koyanlar var. on bin şirket var bu sektörde. on bin. dokuz bin dokuz yüz sekseni merdiven altı zaten. Geriye kalan da fasoncu. Adam profesör doktor X. Adam fabrikası yok, mühendisi yok, işçisi yok, ustası yok, ustabaşısı yok. A firmasından çay, B firmasından kapsül, D firmasından sıvı sabun alıyor, satıyor. Satıcı. Adam içinde ne olduğunu bilmiyor ki. Ginkgo, Avrupalılar, Amerikalılar ginkgo kapsülü damlası drajesi üretiyor. Ginkgo. Dünyada en çok bilinen, en çok kullanılan bitki. Dünyada. Japonya, Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Avrupa, Amerika. Niye? Üniversite öğrencileri bunu kullanması adeta şart. Neden? Hafızayı güçlendiriyor, konuya odaklandırıyor. Üniversitede, sınavda, okulda başarı şansını artırıyor, yükseltiyor. Aa, mesela Amerikan şirketi Natur matur falan filan demiş de yüz yirmi miligram ekstra koymuş. Başka bir şey yok. yüz yirmi miligram. Benim farkım ne? Gökçek olarak ne farkım var ondan? Adam yüz yirmi miligram ekstra koymuş. Benim farkım olmalı. Ginkgo, ginkgo, ginkgo.
dört yüz miligram ekstrakt. Ginkgo ekstrakt. dört yüz miligram. Geri kalanı da onlarınki gibi dolgu malzemesi değil. Geri kalanı da sarı kantaron ekstraktı, alıç ekstraktı, olut ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, üzerlik ekstraktı, yulaf ekstraktı, enginar ekstraktı, lavanta ekstraktı, zencefil ekstraktı. Buyur. Dünyada eşi benzeri yok. O nedenle vatandaş ne diyor? Hasan Bey, kulak çınlaması ve uğultu için sizlerden ginkgo seti kullandım, şifa buldum. Allah sizden razı olsun. Artık geceleri rahat uyuyabiliyorum. Bitte schön, gavurcası bitte schön, buyurun demek yani. <laughs> Şimdi bitte schön. İngiltere'de vatandaşın kulağında basınç oluşmuş Mehmet Bey'in. Londra'da gaz havuz derler şey yani birahane çalıştırıyor böyle şey içki içilen yer. Arkadaşları, eşi, dostu, çevresi. Kulak ağrısı olmuş, doktora gitmiş. Doktor demiş ki o burada basınç var, ne yapacağız? Tüp takacağız. Nereye? Kulak zarına tüp takmışlar. Küçücük bir şey. İçerideki havayı alsın diye. Tüpü takarken salyangoza zarar vermişler. İç kulağın içerisinde salyangoz var. Salyangozun içinde tüysüz hücre. Tüysüz hücreleri deforme olursa dışarıdan gelen ses dalgasının beyni algılayamadığı için kulak çınlaması olur. Tinnitus. Salyangozun üstünde üç tane organ var. Bunlara denge organı denir. Bunların içerisinde kristaller var. Sıvılar artarsa, azalırsa vesaire vesaire ne olur? Denge organında. O zaman baş dönmesi, vertigo olur. Çünkü denge organındaki sinirler beyinciye gider. Salyangozdaki sinirler, sinir hücresi, sinir demeti beyne gider. O nedenle kulak çınlaması varsa tüysüz hücrelerde sorun var. Baş dönmesi varsa salyangozun üstündeki denge organı içindeki kristallerde artma, azalma, sıvıda artma, azalma, kristallerde oynama vesaire vardır. Uyuyamıyordum diyor geceleri, Allah razı olsun diyor. Evet. Bu beyefendi Mehmet Bey'in ne yapmışlar? Ameliyat, okus pokus, adama kulağına tüp takmışlar. Bu sefer kulak çınlaması başlamış. Gitmiş doktora, kortizon demiş. Dört yıl kortizon kullanmış. Adam balon gibi şişmiş, kilo almış.
Hafıza gitmiş. Balık beyinli olmuş. Arkadaşlarını tanımaz, konuşamaz hale gelmiş. Demişler ki sana ne oldu ya? Şakacı, neşeli bir insanken böyle hiçbir şey konuştuğumuzu bile anlamıyorsun. Bize katılan neşeli neşeli konuşamıyoruz. Hiçbir tad almıyoruz. Seninle artık zevk almıyoruz konuşmaktan. Gülerken güldürürken ne oldu sana böyle? Aramış oğlu, bulmuşlar beni. Dedi ki bana gönderir misin ürünleri? Dedim ki maliyeti şudur. Burada olursanız budur. Kargo çok pahalı. Ben oraya geleyim en iyisi, hem izin yapayım dedi. İzmir'e geldi. Ürünleri gönderdik. Üç ay kullandı. Dedi ki ben iyileştim. Olsun iki ay üç ay yok dedi, iyileştim. Bir şeyim kalmadı. Bir de baktım bir gün biri geldi içeri, dedi ki beni tanıyor musun? Tanımıyorum. Ben Mehmet. Hangi Mehmet? <laughs> Mehmet. Dedi ki ben Londra'dan geldim. Kulağı çınlayan adam. Ha tamam. Nasıl oldun? İyiyim. İyi, hoş geldin. Niçin geldin? Teşekkür etmek için geldim. Londra'dan, İzmir'den Londra'ya uçacağım ama İstanbul'dan Londra'ya uçuyorum. Niçin dedi? Niçin? Sana teşekkür etmek için geldim buraya. Allah razı olsun. Hayatım seni değiş, tanıdıktan sonra değişti dedi. Dünyaya yeniden döndüm hamdolsun dedi. Robot gibi adam olmuştum. Tekrar neşelim yerine geldi. Evet. Kortizonla adamı ne yapmışlar? Robot.